Dün akşam oynanan Fenerbahçe Rizespor maçının ardından Galatasaray ve Rizespor açıklamalarda bulundular. Bunun yanı sıra başka takımların da taraftarları X üzerinden bu maçın şikeli olduğunu ve Fenerbahçe'nin kazanması için her şeyin yapıldığını iddia etti. Peki bu yapılan yangının gerçeklerle bir ilgisi var mı? Gelin hep beraber bir bakalım. İlk pozisyon Olawoyin'in rakip ceza sahasında kendini yere atıp penaltı beklediği ve sarı kart gördüğü pozisyon. İzlediğiniz üzere burada Skriniar'ın bir teması yok ve burada verilen kart doğru. İkinci pozisyonda ise Olawoyin ceza sahası içerisinde topla hiç alakası olmayan bir şekilde Skriniar'ın belinden sarılıp 10 kusurlu hareketten birini yaparak penaltıya sebebiyet verdi. Burada penaltı doğru ve yapılan faulden dolayı ikinci sarı kart ve kırmızı kart da doğru. Üçüncü pozisyon Amrabat'ın yaptığı faul pozisyonu. Burada Amrabat rakibin ayağına basarken kendi topuğu yere bastığı için kurala göre bu faul sarı kart. Kaldı ki bu pozisyon Fenerbahçe'nin penaltı pozisyonu incelenmeden önceydi. Yani penaltı direkt orta hakem tarafından görülüp verilseydi Amrabat'ın faul pozisyonu hiç yaşanmayacaktı. Sonuç olarak bu faul sarı kartlık bir faul ve kartın rengi doğru. Dördüncü ve son olarak ise Ghezzal'in pozisyonu. Maç boyunca Rizespor'un topçuları, özellikle kalecisi bütün maç boyunca zaman geçirdiler. 5 dakikada bir kendilerini yere bıraktılar. Ghezzal'in pozisyonunda ise ilk olarak zaman geçirmekten sarı kart çıktı. Burada kart doğru. Sonrasında ise Ghezzal hakeme fuck off dediği için direkt kırmızı yedi. Ama bütün medya ve internetteki taraftarlar bir olup burada zaman geçirmekten iki tane sarı kart yediğini iddia etti ve kamuoyunu manipüle ettiler. Son olarak dönüp baktığımızda itiraz edilen bütün pozisyonlar doğru. Fenerbahçe tertemiz bir galibiyet daha almış oldu.